Arkadaşlar bugün her zaman olduğu gibi nasıl bir içerik var? Efsane bir içerik var arkadaşlar bugün. Bugün Türkiye vs Almanya maçı var. Milli maç. Ceket kurutmada o yüzden giyemedik. Almanya'nın birincisiyle TCL'in beşincisi. Ama beşinci olduğuna bakmayın günlük performansı beşincilik normalde. Misa buranın şampiyonu onu biliyorsunuz zaten. Şimdi Bakalım rakibimiz güçlü onu da söyleyelim. Unicorns of Love e, çoğunuz biliyorsunuz zaten. Bu sexy edition'ı onu da söyleyelim. Sejuani ilk seçim geldi. Kalista Miss Fortune Kaisa'yı yasakladılar. 3 tane nişancı. Bizde Rumble, Aurora ve eş Tristana yasaklamamıza artık gerek yok. Tristana nerflü bu yamada. Bakın burada 14-15 yazıyor. Sejuani ilk seçim karşılığında Rel artı Brandt. Karşılığında rakip takım Ezreal Leona gibi güçlü bir bot lane ve devamlı bir Renekton tercih yapmışız. Burada Sejani Renekton yapmasınlar diye mi diyeceğim de Renekton'u banlardık her türlü. Renekton alıp Jax artı nar banlamışız. Kenan açık. Ee, rakip takım için Kenan iyi olabilir. Belki Yone banı geldi. Bakalım buradan neyi tercih edeceğiz. Selam Ooo Osman'ım hoş geldin. Hoş bulduk abi. AD gelecek gibi duruyor buradan. Ooo Lucian mid geldi. Bir anda ansızın gelen Lucian mid pick'i. Draftımız bayağı iyi gidiyor şu an. Osman gidiyorsa kötüdür bence. <laughs> Osman sen tanıyorsun. Rakip takım iyi değil mi? Tanıyorum abi. İyi. Ben Topları weak. Top ebuzlanması lazım. Jungle midi bayağı iyi. Bizim counter'ımız ama bitik adamlar. Niye? Çünkü jungle ve support'u mepe çok iyi oynuyor adamlar. Allah Allah. Sen nereden biliyorsun? Scrim. Sen takımda oynamıyorsun ki oğlum. Adamlar aynı roster abi. <laughs> Drox'u tanıyorum bir de arkadaşım. Samira mı İşte bu adamlar Samira oynatmaz sakın. Bu arada Samira zaten oğlum oynatmayı bırak. Kısante, Seju, Azir, Leona'ya karşı Samira direkt böyle uçurumdan aşağı yani. Varus. Varus ansızın geldi. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Adamlar daha solid oldu bence. Ne dedin o işe? Aksana şöyle bir bak. Varus burada niye iyi biliyor musun? Leona'yı, Seju'yu, Kısante'yi e, peynir ekmek gibi yer. Zaten Oli duyduğuma göre yemek de söylememiş. Sejani Kısante'yi yer maçta. Ama bizim kompun şöyle bir avantajı var. Bak ben size söylüyorum. Perfect yani bu maç Genji vs Misa olsa ve Misa bu piklerle olsaydı Misa yener. Yani pikler öyle pikler. Anlıyor musun? Yani Chovy'e ver burada Azir'i. Kanyon'a ver Seju'yu. Mercy ile Mercy ile Kiras bayıltır. Öyle draft bu. Bu draft öyle draft. Rakip orta koridor kafasını duvara vurursa bu maçtan sonra. Görürüm ben sizi. Mid jungle'ı korkutucu duruyor ama adamların biraz ya. Bak. Direkt söyleyeyim mi? İyi oynarsak. Kazanırız. Hata yapma şansımız yok. Adamların oh. komp. Şey komp böyle. Evet. Osman. TFT kompu gibi. Bir takım. De ki mesela. Hiç tanımadığım bir takıma draft yap. Tapakı sente. Jungle'ı seçim. daha Hazir. Bu komp aynen öyle. Yani Ezreal'le onu alırsın. Yani bu komp. Bilmeyen de oyna, Goldelo'da oyna, iş yapar. Challenger'da oyna, iş yapar. Plat'da oyna, iş yapar. Her yerde iş yapacak komp, solid komp. Ama bizim komp, al-ver yapacak komp. Anladın mı? Aynen. Oynamamız gerektiği yani, gibi oynamamız aynen lazım. Öyle. Random fight'a gerek yok hiç. Biz mesela Oyun. Barcelona gibi oynarsak, Xavi, Niestal, tık, tık tık tık, al-ver al-ver, işler yaparız. Ama rakip takım otobüs çekmiş, Inter gibi düşünün. Otobüs çekmiş Hori... kalenin önüne. Çocuk üzerine çoğu zaman yan çocuğu burada yakın burayı biz diyoruz gibi. Mercy ilk önce gelecek yan Solin üzerinde ilkler bekliyor. Eee? Yeni sabitlemeye başarılar. Tur beraber iyicen... Oğlum Olamak. devam etseydik ya Farfetch. Farfetch Olan yine Farfetch oldu ya. Oğlum devam etsek daha iyi değil <laughs> miydi? <gülüyor> oh. Abi şöyle bir sıkıntı var. Ben söyledim buraya da analizimi paylaştım o dili. Adamların tapı bayağı weak. Yakalanıyor sürekli yani önde kalırsa kesmek lazım ama Lurox için de şey. Yani çok kötü Mesela şu an flash yok ya Raiden. Oğlum bu Lurox'u ben tanıyorum sanki ya. Bir, evet evet abi eski oyuncu zaten. Bu adam çok ezik oğlum. LAC'de de oynadı abi. Tamam, abi Düşündüğüm adamsa bu adam ezik. Mesela bot oğlum, bu adam diamond'dan çıkamıyor senaryoda eskiden. imkansız ya. Evet o. Hayır abi ben bakacağım maç sonu. Bot wave'i her kötü kaldı senaryoda adam botta mesela. Hiçbir zaman mislemeyecek bunu. Meşlem lazım. Bakalım Alman disiplini mi kazanacak? Türkiye'nin labaliliği mi? <laughs> Farf için labali hareketleri mi onu göreceğiz bu maçta? Oğlum ekran niye böyle peki? 20 FPS? Herkesin böyle ne bu gidiyor ekran? Bende de öyle şu an. Ha, klasik şey diyorsunuz yani. Allah Allah. Ha, olsun. Bak abi dediğim muhabbet yo, dakika, bu işte. Mesela abi hayatını kaybedecek Farfetch büyük ihtimalle. Oynarlar bir mı lan? Yok. Ooo holding var ama. Yok yani. öyle. Yani raid'i kesmeleri lazım. Ha, dediğim olay abi. işte yani. Söyledim Farfeş'tan baştan de önce de. de. Adamlar bir, botu petleyecek dedin ha Osman. Osman. Hayır, Osman bize adam. bir şey ayarlasana ya. İlk Düzgün yayın yurt dışından falan bu maçı izleyen e bir kanal. E kadar alt baskın, aslan, güzel bu normal bir, bir şey o. değil yani. Atıyorum abi o zaten Ağustos geldi Olin'in, Olinin yemek gelmiş. Attım özelden. Alper'den izle. Alp orada bir Alper'den izleyeceğim <laughs> evet. Alt koridorumuzda bitirme şeydi ha tamam bu üst koridora. Alman kanalı attım ben. Und der Brand kann jetzt eventuell Topside Camps invaden. Ha, rakipten izliyoruz ha. Adamlar Çok biliyor mu oyunun yemeğinin o. geldiğini? Oraya yemek yemeden girdiyse maça sıkıntı ama. Kızdık koç helal olsun. <laughs> Güzel Sejuani'yi gördük. Aha. Güzel ki Riyaz. Bu koridoru kazandıran hareket ama işte bak. Harf'e cemen gelmen lazım aynen.

Tesuji geliyor biliyoruz değil mi onu? O geldi. oralarda olduğunu biliyorduk sanki. Tam da demiştik yani random fighte hiç gerek yok. geldi. O geldi. O geldi. O eyvah O Eyvah eyvah. eyvah, eyvah. Ah, lan. Ah ben Lucian'ı sevemiyorum Az önce Backlund da oynadı Aha Öldü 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 Bir oto daha helal oğlum Farfetch' senin maçın oğlum bu Clone Fiesta bak Sen bunu seversin Farfetch Yapma yüzünü seveyim bu maç sende Oli yalnız burada ölürse söver Farfetch kaç yani Oli burada ölürse Tamam güzel ölmedi Oli ich kann jetzt erst eine Pflanze benutzen und was sehen wir? Sanatmodular Mözelisemesche, istehlim. ein Bot geht und man divet und nicht nur, dass er den bekommen hat, sondern jetzt auch schon 2 einsteht einen entspannten First Buy hat und, ja, wie gesagt, 6 Minuten. Es sollten... Harbiden lan Misa'nın yazısının altındaki 3-0 ne Yanlış yazmışlar Abi ben Azir'in Açık olduğu zamanlar güçlü olduğunu Düşünüyorum ya özellikle şu an Aaa Aha ana kesiyor ana kesiyor Yok Mesela Azir Range'e sokmuyor abi ich auch, dieser Wobei, es wäre vielleicht mal ganz mu acaba? Uçuk değildir lan. Burada Kiryas hayatını kaybeder mi? Yok yok Altı doldu. oldu. Bu arada şu an Kiryas bayağı önde. Şu an biz savaşmayıp Kiryas'ın etrafında oynarsak oyun Kriyas taşıyabilir bak ciddi söylüyorum. Kriyas yok. Mercy John Wick misin be bilader? Bir tane mermi kaçır be. Şakasız Kriyas taşır abi şu an bu oyunu. Evet evet. Direkt onun etrafında dönmesi lazım bu dakikadan sonra. Aynen öyle. Al oğlum Luan'a bir Blade. Oo. Proxy'e git proxy'e git kankam. Acaba Seju'yu mu bilmiyor ya? Seju'yu biliyor yüzde Bence çünkü de biliyor çünkü az önce Brandt'le karşılaştı yani. zaten. Bence Proxy'e giderdi orada. Bence de giderdi. Bak Kireas tapa dive'a gidiyor. Blue'yu da çalacak bu arada. Bence bu okey ne diyorsun? Drake önemsiz okay, bence. Abi. Bak evet, dive'a gidiyor evet, güzel yok. güzel. Şunu öldürürsek. Aaaaaa. Flaşımı büyük aradım. hata. <gülüyor> büyük <gülüyor> hata Luana'dan. Şu an bak Luana'nın bu yaptığını biliyorsunuz mu? Arkadaşını aradın. Dedin ki kanka dedin ya çok acil gelmen lazım. Arkadaşın dedi ki kanka dedi bak ben de de okuldayım işteyim. Öğretmen olduğunu için. Hayır mümkün değil gelmen lazım dedi. Geldi. Sonra sen dedin ki şaka yaptım. <laughs> şaka yaptım dedin arkadaşına sonra arkadaşın gelince. Spieler gewesen, jetzt Ulan o tapta dive atsaydık var ya. Ama o fena tempo patlattı yani kirasın. Evet evet. Tilt olurum ben o Brent olsam ona. Geldi link arkadaşlar. Burası iyi mi duruyor bize? Çok iyi durmuyor auf der verdi adamlar bize şu an. Abi şu an burası sıkıntı ben sana söyleyeyim. Yani pozisyon avantajını vermişti ama girmedi bizim takım. Aha! Parfeş girdi de olur fena kötü, kötü Bu arada. Abi Brent ulti attı. Ha Leon'a çok içeride kaldı lan. Öldü öldü Leon'a da öldü. Oğlum çok iyi oldu lan. Aa, abi var biliyorsun ya. Evet, ay vallahi öyle. Brand var ya şu an. Dream senaryo yani. Abi Mercy'nin de iteme ihtiyacı var. <laughs> Harbi nasıl canlı çıkıyor oğlum <gülüyor> oradan. <gülüyor> Abi karşındaki Brandt Ignite alsa ne derdin? Supernatural'daki Zebani sen misin derim? Şu an Oli'nin de Mercy'nin de itemlerini beklememiz lazım sanki. Hatta Luana'nın bile item önünde şu an Desante iyi duruma geldi

Ha, bir çevir orada Çevirir ya bir tur. Bakın arkadaşlar. Sesi veremiyorum. Ayrıca logo falan eklemem lazım. Şu an yapamayacağım için. Bir tek akıllı siz değilsiniz. Bu yayının daha iyi olması için ben sizden daha çok çalışırım değil mi? Çünkü bu benim işim. Ben daha çok izlenirsem daha çok para kazanıyorum. O yüzden ben de biliyorum o yayından izletmeyi. Ama hanım ama bana ses gelmiyor. Anladın mı? Ve buna logo koymam gerekiyor. Bak al. Bunda logolar yok. Öyle yapabilirim. Öyle yapabilirim. Onu da ayarlayamam ya yok. Heh botruklar bitti. Karabalta bitti. Şu an tank mank dinlemez bizim takım Osman. Zaten <laughs> maçtan çok koptuk. Sinir oldum ya. Aha. Oğlum güzel siz için. Çok iyi siz için bu arada. Ay. Oha. Abi Kısanten'in şu mekaniği beni benden alıyor ya. Birebir trade okey olurdu yine ya. Flash'ı sevleseydi. Aha. O anın ultisi var. Da. Ah be. Mercy ne build yapacak acaba? Direkt essence mi alacak? Yoksa Black Cleaver'lığı mı yapacak? Kara baltalı iyi duruyor ama. Bayağı. Ya bu arada Domini'yi ben eskisi gibi sevmiyorum. Galiba Karabalta Dominik'ten daha iyi olabilir Lucian'a ya. Bu bu daha iyi bence zaten. Fena tank oluyorsun bir de. Oğlum Brent baya fazla vuruyor bu arada. Çok fet abi şu an. Baksana Brand'e. Oğlum baksana adamlar ne güzel çözüm bulmuş bak. Unicorns of Love'ın altında X6 yazıyor bak kurçuklarda. Bu kadar basit bir şeyi biz yapamıyoruz. Onu yapamıyoruz mu biz hala? Yok. Yazık. O bir annen Riley de bitti. Kurçuk ya. Abi hazır da güçleniyor ya. O da problem. Da Koreli hazır yani. Evet. Rakipte tek Koreli var değil mi? Yok, support da Koreli. Support Koreli. Hmm. <laughs> gitti. Bu arada Luana'nın burada ölüşü kötü olmadı. Ne diyorsun? Hani bilerek yaptı mı bilmiyorum ama. Hayır, bilerek yapmıyor. Yap, değil. gider mi? Sanki gidebilirdi zaten olmasa da. Herald var ya. Evet de, Boşuna Ezreal'a kill geldi yani. Mercy de bot'a vuruyor. Bu arada Mercy şu an CS'de falan da iyi durumda. Mercy bayağı iyi durumda vallahi. Bu arada Essence alıyor. Bence kötü ya. Çok fikrim yok ama. Valla ben de ikinci item Essence alıyorum hep de. Bu ma bu evet. maç özelinde Karabalta daha iyi. Gibi. Bunu da aldık. Bu bayağı iyi oldu bu arada ya. Ama şu an Kireyas mesela levelde eşitledi Sejuani. O işte taptaki olaydan sonra o... oldu biliyor musun? Evet baya kötü oldu ama. Ezreal'e scale oluyor. Ama Oli'nin Vay durumu da iyi ya. ya. Abi şu ulti damage'ı normal mi ya? %35 vuruyor ya. Bizimkilerin fight'ı nasıl oynayacağını konuşması lazım abi. Normalde hiç yapmıyorlar çünkü. Ama bu maç kesinlikle böyle target'a vurmak lazım yani. Görüntü kalitesi de kötü. Yapacak bir şey yok. Ezreal'ı öldürecek komut da yok. O da o sıkıntı hazır. Ha güzel. Çok iyi. Yıl ne vuruyor? Bu ölüm birinci olması bize şans ama ya orada. Daha iyi takımlar var yani. Harveç. Evet. Yalnız Mörsü ulti yedi. Eyvah eyvah burası sıkıntı. Abi Brent ölmediği Tek süre yer süre tek yer o tek, tek yer. Tek Oğlum iki botruk bir bir de Brand'e öyle kafa atılır mı? Kısante fena kötü oynadı bu arada. Parfet 2'dir flashlara çok kötü atıyor ama. Biz şu an tank hani saniyede öldürürüz ya tankları. Biz bence şu an adamlara göre kat kat iyi durumdayız. Daha çok scale olmadan neşlenebilir mi acaba onu düşünüyorum. <laughs> Denenirdi mesela burada el well flash atmasa abi el well flash ile turn atılabilirdi. Ya bence zaten o kadar deyip de engage yapmaya gerek yok ya. Dar alan fighti bayağı iyi bize bence. Ve adamlara da çok kötü değil hazır var. Gerçi bize kat kat daha iyidir ya. Aynen. Bence real Flash atmasa Nashplay yapılabilirdi ya. Kötü oldu biraz. Mercy çovilik yapıyor ya. Mercy Karabalt'ı alıyor büyük bir ihtimal. Evet başka alıcı item yok ya değil mi? Arkada. Üçlü falan da almaz herhalde. Uy, var ya onu da alınca. Abi orada Karabalt'ın en güzel yönü şey. Hem tank oluyorsun ya. Cooldown'un düşüyor falan. Şey Baya iyi oluyor. Voli var. Voli ne yerine... güzel Varus oynuyor mesela. Niye acaba biz sezonda varus oynamadık ya? Gerçi adamlar tank olmasa bu kadar varus oynamazdı büyük. Adamlar çok tank. Bir dakika bu da ya iyi varus angle ya abi. Aynen aynen. Şu an bizim fight bulmamız lazım ya bence. Bence Ejder'de direkt bak Ejder'i alıp sonra bir Baron lazım. Çünkü şey ee, şu an böyle şey olursa diyelim bir şey fail yaptığın zaman direkt hem Ejder hem Neş falan hepsinden oluyorsun ya. Böyle biraz daha bekleyip Ejder'de fightlayıp devam etmek daha iyi. Ne alaka lan? Merkür aldı Azir. Biz severiz. Gayet Azir. iyi. Aha. Ezio çok, çok sante. Sante direkt öldü. Tansu yok oğlum adam sizden Bu dediğim olay gibi. işte abi adam çok hata yapıyor böyle yakalanıyor. Sağlam analiz koymuş ya. Ya adamlar ne şey için? Reyes tek başına alsın. Turn bakar o zaman adamlar. Bir şey Önce... Aynen öyle de Drake'i bırakmıştık. Boşuma hmm. gitmedi ya. Yani biz... Adamlar baron alamaz da... Bizim acedere alamayışımız boşuma gitmedi. Lan bas ulti işte ya! Brandt... Ultisi yokmuş lan gerçi optimal kuleyi alacak şimdi daha çok devam edersek tier 2'ye gidecekler Lan biz de mid'den gidelim şu an biz de mid'den gidelim şu an ama hızırıracak bence ya zaten hızırıracak yani. orayı da güzel işte. aldık Gerici geldi. Grand Dejder de alıyor. Tapu da koruyabiliriz büyük bir ihtimalle. gitti ben şu. Bu şey geliyor. Arkadan Mercy geliyor. Mercy geliyor. Mercy geliyor. Devam et orada oyna. Oğlum oynarız orayı ya. Yani şu an base hızlısından base ne ya. Deep Vision. <laughs> Real <flashı gülüyor> ne atmış galiba ama yine. Ya bu word olmadı ya. Adamlar top tier 2'yi aldı. Gold aldı azirleri. Benim hoşuma gitmedi. Biz bu Siege'den eşe alacağız büyük ihtimal abi şu an. Başka play yok zaten. İnşallah. Bence Mercy'nin karabaltayı bekleyebiliyorsak <laughs> bekleyelim ya. Adamlar da item alıyor ama ya yani bu sırada. Azir ile Bence tam şu an çok güçlü olduğumuz dakika. Oğlum, Oli'de çok item var lan o ne? Şu an direkt yani... ...fight da... Aldı bile Cleaver'ı. Hiç korkmaya gerek yok şu an. Oyunu soğutmaya da gerek yok bence. Tabi tabi şu an neşe gidip zaten... ...tüm düzen atmamız lazım. Ama Farfetch'de fena cancel'lıyor. Oğlum TPC yok kısa dedim bir de biliyor musun? Ich bin, Engeç tulumuz zayıf abi bir tık var Sulç var yani bir de Bence şu an bak full vision alıp Renekton'a bir tane görüş falan atıp Renekton tipisi Renekton atmasını beklememiz lazım Aynen aynen Çünkü şu an Xante bota gidemiyor Dibisi yok herifin. Hazirin de yok dibisi. Tempolar troll ama Şu Puan girmek lazım deep vision'a taptan. Renekton bot şovlaması şey. lazım mesela. Fight atabiliyor olması lazım. Yener mi? Ya, ölmez sanki ya. Vallahi hiç bilmiyorum ya. Karabalt olduğu için yenebilir belki de. Ee, mesela iyi bir ihtimal Renekton arkasına gidebilir Lucian bir defa sadece. Vision'dan emin olurlarsa. Hazır onu yapıyor şu an. İşte hazır yapıyor. Ayık olan hazır gibi o zaman. Tam, tam Lucian'ın da bunu yapması lazım abi. Şu an hiçbir şey almıyor çünkü. Koreli hareketlidir bu zaten bak abi. Kesecekler Luana'yı. Beşte alamayacağız şimdi. Ölmeyebilir mi? Sterak var. Oha Mercy, ölmeyebilir aslında. Hatte Oha Mercy Flash'ı var. Tamam. Bu devamı... Var mı? Var mı? Yok. E Yarkı, Neş ya. Time artık ya. ya yani startlanabilir bu arada bunu. Adamlar da sıkatılda var ya bence Bence ki. startlayacaklar Ama mı troll yani Real flashe dönüyor büyük o ihtimal O ne oğlu öldü Baron Evet hapşı startlanır Tempo Allah sıkıntı var adamlar Süper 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 süper. Öl <laughs> öl öl öl. Kireya sönsün ya. Aha Oli. Oli tarıyor. Oli Phoenix. Ben dedim Kireyası bırakın ama Oli Phoenix oldu orası. <laughs> Barus böyle tank komplara karşı fena iyi bir de adamların Azir fena weak değil mi? Lan Azir hiçbir şey yapmıyor Çok. oyunda çok kötü oynuyor adam bu arada. Normalde Azir yani agresif oynasa belki bir şeyler yapar bu maçta da. Olin'in attığı flash çok iyi yalnız. Ooo. Oh, oh. Oli 4 item oldu oğlum. O oh, real flash'ı da döndü. Bu siege'de oyun biter bu arada. Hani adamlar hiçbirimizi kesemez bile yani şu an düzgün oynarsak. Oğlum zaten şey ya... Real... Holly, Holly'da bayağı MR var şu an yani. Aynen. Ya Real, real Flash Engage atacak. Var mıydı ya? Sanki yoktu. Real Flash Engage atacak abi. Sadece Real olur. Ölür, ölürse direkt bitecek oyun bu nefsi Abi Mercy'nin şeyi yok. Ejder'i alıp devam edecekler. Kötü bence mesela. Ejderha alınabilir mı? alınabilir Ejder, evet. Tempo kaybı bence. Şey ki, yani amaç biraz daha garanti oynamak. Abi Asi, ha, base atmak istiyorlar. Üçleyin oynayacaklar bu galiba. Bilmiyorum mantıklı mı ama. Ya şöyle işte, perfect oynarsan mantıklı olan full agresif oynamak baronun varken ama hata yapınca Ejder'i kaybetmiş oluyorsun. Günün sonunda Be base temposundan yaptı ya işte Drake alıp base attı. Evet, Taptan oyuncaklar çünkü. Burel de ölmez bu arada girse şu an ya. 3 tane daha üzeri almışız. Bana on mid push. Böyle dümdüz engage atabileceğiz mi ya? Böyle bir şey yok. Burel atar abi flash var ya ama burada değil yani. Mid push'u kuşamamak baya mantıksız bence. Oğlum giriyoruz. Ama atacak yani engage. Ona bakın ya. <gülüyor> <gülüyor> Biz maçı noch hinten steht, werden aber die Wave kommt man zumindest. Abi yani evet map tempo yok gibi bir şey. Repeat de bitti. Son item ne mesela burada? Infinity mi? Duşuna. Infinity veya Dominik gitti Dominik alınmıyor kanal altayla. Ha evet. Infinity veya Kanos Samuş o Kanos Samuş alınıyor mu? Kanos Samuş da olabilir evet. Kanos Samuş iyi bence. Yalanlarda POK var bir az çok. Ezil, Azir. Şu an adamları bari jungle'ına sokmayalım abi. Bir şey yani agresif bir şey yapmamız lazım. Hani bu kadar Neş şey... aldık ama adamlar aldı sanki Neş'i. Hanım mesela bak heh, şu an Kireyas'ın bu yaptığı lazım. Mesela golemleri atıyorum. Şu an Mercy kuşlayıp alacak falan. Bu tarz şeyler lazım. Şu an Azir'in bu ilkte Rabadon yok. Hiç iyi değil Azir'in bu ilkte. Aziz'in damage'ı yoktur bence şu an ya. Tek düzgün si <laughs> işte şu oyun bitecek aslında da. Sanırım Baron bak Baron çıktığı gibi Baron alıp sonra Ruh'a oynamak lazım. Baron da ejder... biter gibi ya bu oyun. Ejder steklemek bu yüzden çok önemli işte ya. Şu an çoktan Eldir çıkmış olacaktı mesela öyle düşün. Bu da bir ward kavgasında bitecek gibi abi oyun. Olabilir. Neş gelmeden. Bu adamlar da çok istiyor vision'ı. <laughs> Abi ama neş görüşünü nasıl veriyoruz ki biz ya? <laughs> Ejder tarafında Renekton, Renekton baron tarafında olması gerekmiyor mu? <laughs> Azir'in Zonya'ya bak. Hmm. Azir'in Zonya'nın leşliğe bak. Bitti kazandık ya. Kazandık kazandık. Ay Mercy de şatamadı. Oy güzel. <laughs> und sich sofort schade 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 bu arada var ya azim ne kısa kadar, kısa kadar iyi bir abartmıyorum uzun süredir bu kadar kötü oynayan hazır görmedim mi? oy güzel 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 lan kazandık lan almanya birincisini yendik on bayağı büyük bir şey ha oy ne as bayrakları hiç beklemiyordum vallahi ve bak sadece yenmedik bence ezdik harbi ezdik bir iki hata dışında mükemmele yakın oyun. Arivas bayrakları. Ziyat ne yedirdin ne içirdin oğlum bu çocuklara? Ne yaptın? Playoff'ta elinince dövdün mü çocukları? Kameralarda göstermiyor. Belki ağız yüz patlak bir tek oliyi görüyoruz. Bir tek oliyi görüyoruz. Belki Farfetch'i, Loanayı, Kireyas'ı falan patakladı bu adam. Bilemeyiz yani. Kireyas ama şöyle söyleyeyim. Kireyas'ın Brent oynama şansı yok artık bence. Ne diyorsunuz o işe? Holy Phoenix tweet. Tweet mi atmış? He? Attım ben chat'e evet. Ban yedim. Ban <laughs> yedim. Holy Phoenix. O Beşinciyi de banlamalıydınız diye. Tweet atmış Holy Phoenix. Beşinciyi... İyi tweet. İyi tweet. Bence de iyi tweet. Ama Holy bu dört ban geldiğinde maça oynanmadan önce demiş ki. Ha, ben böyle bir tweet atarım. Maç oynanırken zihnindeymiş o tweet. <laughs> Anladın mı? Direkt yapıştırmış evet. He, adam. Direkt yapıştırmış. Onu ben de yapıyordum ya. Atacağım şey belli oluyordu hep. Bak adamların yüzler kıpkırmızı kırmızı görüyorsunuz mu? Almanya birincisini yedik ya. İzleyin <laughs> kıp kırmızı ikisinde yüzler. Adam SS alıp maça girmiş yani. Güzel sevdik. Yarın kimle oynuyoruz belli mi?